2023'e devam. Yine bir başka siyasi parti liderinden söz isteyeceğiz. Bu siyasi partimiz Müdafaa-i Hukuk Partisi Genel Başkanı Ufuk Özdüvenci Beyefendi. Evet Özdüvenci Beyefendi, sizi kutlar, tebrik ederim. Partinize Atatürk'ün gençliğe hitabesini yemin olarak baz almışsınız. Sizleri kutlar, tebrik ederim. Diyorsunuz ki bizlere şöyle diyorsunuz. Türkiye'de tam bağımsızlık, egemenlik milletin olacak. İnsanlar insan gibi yaşayacak. Bütün haksızlıkları yok edeceğiz. Haksız denilen bir şey ortada gözükmeyecek. Onları yok edeceğiz diyorsunuz. Evet, bize söz veriyor musunuz? Offside'i kaldıracak mısınız? Hayır, hayır, hayır. Boş verin offside'i bize. Ekmekleri üzerimize yağdırtacak yasaları getirtin. Bizlerin ekmeklerine sahip çıkın. Ekmeğimizi elimizden aldırmayın. 1 lirayı bize 100 liraya satıyorlar. O 1 lirayı 100 liraya sattırmayı engelleyin. Sizden başka bir şey istemiyoruz. Akşama kadar çapa sallayıp 1 kilo et alamayan insanların haklarını teslim edin. Akşama kadar zeytin çırpan adamın hakkını adama verin. Verilmesini sağlayın. Verilmesini sağlayıcı yasalar çıkartın. Bak şimdi şu anda bu alemde üzüm, kuru üzümün fiyatı, taban fiyatı çok az, çok. Neden az? İlaççı, gübreci, iş gücü, mazot, her şey çok pahalı ama bizim satacağımız ürünler upucuz. Bir insanın iki dudağının arasına sıkışmamalı bizim ürünlerimizin değerini biz biliriz, biz belirlememiz lazım. Nasıl Vestel'de buzdolabı çamaşır makinesinin fiyatını kim belirliyor? O fabrikanın sahibisi belirliyorsa benim üzümümün fiyatını da benim gibi üretenler, bu alemin çalışanları belirlemeli. Bunun sözünü verebiliyor musunuz?
Ben üreteceğim, fiyatını ben belirlemem lazım. Başkaları öyle yapıyor. Bu görmüş olduğun orada bir telefon var. Onun parasını başkaları belirliyor. Kim belirliyor? Onu üreten belirliyor. O zaman ben de üzümümü, fındığımı, her bir şeyimi, ürettiğim her bir şeyi fiyatını ben belirlemem lazım. Bana söz verebiliyor musun bütün bunları, bu usulsüzlükleri, bu düzensizlikleri, bu haksızlıkları düzelteceğim diye söz verebiliyor musun? Söz mü? Ne olursa, ne pahasına olursa olsun Cumhur Reisliğine adaylığını koyabilecek misin? Söz mü?
Sayın liderim, sen de Türksün, ben de Türk'üm. Ben seni tutuyorum.
Nasıl? İyi konuştum mu?